Hiç aynaya uzun uzun baktığınız oldu mu? O sessiz anlarda içinizden bir ses şöyle fısıldadı belki. Nasıl olur da hala bu kadar genç görünüyorum? Gözlerinizdeki parıltı, yüzünüzdeki ifade, yaşadığınız onca şeye rağmen hala dimdik ayakta olmanız. İnsanlar size dönüp tekrar bakıyor. Kimileri şanslı olduğunuzu düşünüyor. Kimileri ise bu gençliğin ardında gizli bir formül olduğunu hissediyor. Ve siz biliyorsunuz, bu sadece dış görünüş değil. Bu içeriden gelen bir şey. Bir zihin berraklığı, bir ruhsal denge, bir hayat duruşu. İşte bu yüzden buradasınız. Çünkü içinizde bir yer, gençliğin sadece fiziksel değil, zihinsel bir hal olduğunu biliyor. Ve şaşıracaksınız. Ama bu sırrı bizden tam iki bin yıl önce antik çağ filozofları keşfetmişti. Onlar, yaşlanmanın esas sebebinin zaman değil, tutkular, korkular ve düşünce şekli olduğunu söylüyordu. Onlara göre genç kalmak, cilt bakımından önce zihni arındırmakla başlıyordu. Ve bu kadim bilgelik bugün hala geçerli. Bugün işte bu büyük sırrı açığa çıkarıyoruz. Yaşınızdan daha genç görünmenizin arkasındaki beş gizli neden ve bu nedenleri Marcus Aurelius, Epiktetos ve Seneca gibi Stoacı filozofların ışığında birlikte keşfedeceğiz. Ama başlamadan önce sana küçük bir hatırlatma. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Çünkü burada kurduğumuz şey sadece bir bilgi kaynağı değil, modern çağda stoacı bir topluluk yaratıyoruz. Ve sen bunun bir parçasısın. Hazırsan şimdi derin bir nefes al. Çünkü birazdan yalnızca dış görünüşünü değil, iç dünyanı da aydınlatacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Haydi başlayalım. Stresin efendisi olmak, modern yaşam, sabah işe yetişme telaşı, trafikte geçirilen saatler, bitmek bilmeyen sorumluluklar. Ve hepsinin üstüne bir de sosyal medyada sürekli mutluymuş gibi görünen insanlar. Bu dünyada genç kalmak istiyorsan ilk yapman gereken şey belli. Stresin efendisi olmak. Çünkü stres sadece zihni yıpratmaz. Vücudu da içten içe çürütür. Yüz hatlarını kasar, duruşunu bozar, enerjini emer. Ve zamanla seni olduğundan daha yaşlı gösterir. Ama stoacılar bize şunu söyler. Dışarıda olup biteni kontrol edemezsin. Ama ona verdiğin tepkiyi kontrol edebilirsin. Bir stoacı için önemli olan dış dünya değil, zihnin içindeki dünyadır. Bu yüzden gerçek gençlik en çok zihinsel sakinlikte saklıdır.
Dışarıda fırtına koparken bile içeride sükunetini koruyabilen biri, hayata karşı daha hafif, daha güçlü ve evet, daha genç kalır. Epiktetos der ki, seni öfkelendiren şey, olayın kendisi değil, ona yüklediğin anlamdır. Bu bakış açısı, stresin seni ele geçirmesine izin vermez. Çünkü sen olayı değil, tepkinin sorumluluğunu alırsın. Ve bu sorumluluk içsel özgürlüğü getirir. Unutma, stres yüzüne kırışıklık bırakır. Ama bir stoacının yüzünde dinginliğin izi vardır. O iz zamanın değil, bilgelikle gelen huzurun izidir. Duygularını dizginlemek, bir insanı gerçekten genç gösteren şey sadece pürüzsüz bir cilt ya da kırışıksız bir alın değildir. Gerçek gençlik taşıdığı enerjidedir. O enerji bedenin hareketlerinden çok ruhun hafifliğinden gelir ve ruhu ağırlaştıran şeyler bellidir. Öfke, kıskançlık, kin, suçluluk, hayal kırıklığı. Bu duygular tıpkı görünmeyen bir yük gibi omuzlarına, gözlerine, yüz hatlarına çöker. Ama bu yükleri taşımayan biri içsel bir hafiflik kazanır ve bu hafiflik sadece hissettirmez, göze görünür. Yüzüne yansır, yürüyüşüne yansır, ses tonuna bile yansır. Seneca der ki, kendine hakim olamayan biri en büyük savaşını zaten kaybetmiştir. Duygularını dizginleyebilen bir insan, öfkesini kontrol ettiğinde sadece çatışmadan kaçmaz. Aynı zamanda bedeninde oluşacak gerilimi de engeller. Bu, yaşlanmanın doğal hızına bile etki eder. Çünkü her öfke patlaması kalp atışını hızlandırır, damarlarını daraltır, cildine zarar verir. Her kin, zihninde dönüp duran karanlık bir yük gibi içini kemirir ve zamanla yüzünü çöker. Ama stoacı biri bilir ki, bir duyguyu bastırmak değil, onu anlamak ve yönetmek erdemdir. Stoacılık, duygusuzluk değildir. Tam tersine, duyguların seni sürüklemesine izin vermemektir. Öfkelendiğinde susmak değil, öfkenin nedenini anlamaktır. Kıskandığında gizlemek değil, neden yetersiz hissettiğini fark etmektir. İşte bu farkındalık seni özgürleştirir ve bu içsel özgürlük yüzünü gevşetir, bakışlarını yumuşatır. Duruşuna bir asalet, bir hafiflik katar. Unutma, içinde fırtınalar kopan bir beden, dışarıdan da yorgun görünür. Ama duygularına hakim olan bir stoacı, sessizliğinde bile gençtir. Sahip olduklarına şükretmek, daha fazlasını istemek, bir ev, bir kariyer, daha güzel bir beden, daha gösterişli bir hayat. Modern dünya bize her gün daha fazlasını pompalıyor ve biz farkında olmadan şükretmek yerine yarışıyoruz. Her sabah daha çok istemek, her gece daha az tatmin olmak. İşte bu döngü yalnızca zihni değil, bedeni de yorar. Epiktetos şöyle der: sahip olduklarını küçümseyen biri, sahip olamadıklarının kölesi olur. Sürekli ulaşamadıklarına odaklanan bir zihin yavaş yavaş çöküyor.
Bu çöküş sadece ruhsal değil, fiziksel de. Yüz hatlarına yorgunluk çöküyor, omuzlar düşüyor, bakışlar donuklaşıyor. Ama stoacı biri gözünü dışarıya değil, elindekine çevirir. Her sabah uyanıp nefes alabildiği için, bir lokma ekmeği tadabildiği için, sevdiklerine sarılabildiği için minnettardır. Marcus Aurelius der ki, elinde olanlarla yetinmek ve hayata minnetle bakmak. Bu gerçek zenginliktir. Şükreden bir insanın yüzünde acele yoktur. Kendini ispat etme telaşı yoktur. Gözlerinde bir kabulleniş, bir huzur, bir olgunluk vardır. Ve en güzeli, bu içsel huzur, yaşınızı yansıtan o görünmez saati yavaşlatır. Çünkü ne zamanki şükrü yaşam biçimi haline getirirsiniz, o zaman bedeniniz savaşmayı bırakır, yerine sakinlik alır. Tüketmeye alışmış bir zihin yaşlanır. Ama şükretmeyi bilen biri, zihinsel olarak genç, ruhsal olarak zengin kalır. Anı yaşamak. Birçok insan ya geçmişin gölgesinde yaşar ya da henüz yaşanmamış bir geleceğin korkusunda. Pişmanlıklar, keşkelerle örülü bir geçmiş ve ya olursalarla dolu, belirsiz bir gelecek. Bu iki uç arasında gidip gelen zihin tıpkı sürekli gerilen bir yay gibi yıpranır ve o yorgunluk bir gün sadece ruhuna değil, yüzüne de yansır. Marcus Aurelius der ki, gelecek belirsiz, geçmiş geri getirilemez. O halde elimizde yalnızca şu an vardır. Şimdi de yaşamak, gözlerini kaçırmadan bugünün değerini fark edebilmektir. Bir fincan çayın sıcaklığını hissetmek, yürürken rüzgarı fark etmek, bir tebessümün içini ısıtmasına izin vermektir. Bu basit anlar, bedenin stresle savaşmasını durdurur. Zihin dinginleştiğinde vücut da kendini onarmaya başlar. Seneca şöyle yazar: hayat kısa değil, biz onu boşa harcadığımız için kısadır. Geçmişin gölgesinde yürüyen biri, sırtında görünmez bir yük taşır ve bu yük omuzlarını düşürür, bakışlarını kederle doldurur. Ama şimdi de kalmayı bilen biri yüklerini geride bırakır. Gövdesi hafifler, ruhu parlar. Geçmiş zaten geçti. Gelecek ise henüz gelmedi. Senin elindeki tek gerçek zaman şu an ve bu şu anı hakkıyla yaşayan biri zihnini yeniler, bedenini gençleştirir. Stoacı olmak, bugünü dolu dolu yaşamaktır. Yarın için endişe duymadan, dün için pişmanlık beslemeden, sadece şimdi, sadece burada, tüm varlığınla olmak. Erdemli yaşamak, bir insanı genç gösteren şey sadece cildi, saçı ya da fiziği değildir. Gerçek gençlik karakterde gizlidir. Yalana bulaşmayan, dedikoduyla zamanını harcamayan, kötülüğe karşı kalbini karartanlardan olmayan bir insan yaş aldıkça bile gençliğinden bir şey kaybetmez. Çünkü onun içinde taşıdığı şey zamana meydan okur. Erdem. Marcus Aurelius der ki, insanı asil yapan sahip oldukları değil, doğru olanı yapma iradesidir. Erdemli bir hayat süren biri kendine saygısını yitirmez. Vicdanı rahattır, yastığa başını huzurla koyar. Ve işte bu huzur, yüz hatlarında bir yumuşaklık, bakışlarında bir sıcaklık olarak belirir. Dürüstlük, sadelik, adalet, merhamet. Bunlar sadece ahlaki kavramlar değil, aynı zamanda bedensel hafifliğin ve ruhsal gençliğin kaynağıdır. Çünkü kalbi kinle dolu bir insan ister istemez çöker. İçini nefretle, kıskançlıkla, sahtekarlıkla dolduran biri zamanla bedeninde de o ağırlığı taşımaya başlar. Epiktetos şöyle der: İyi bir karakter en sağlam zırhtır. Yaş ilerler, beden değişir. Ama erdem seni hep genç tutar. Erdemli yaşamak, doğru bildiğin yolda yürümektir. Popüler olmak için değil, doğru olmak için susmak. Haksızlığa ses çıkarırken yalnız kalmayı göze alabilmektir. Ve bu cesaret, bu içsel temizlik insanın içine yerleşen kalıcı bir gençliktir. Ruhu lekesiz, kalbi temiz, niyeti doğru olan biri ne kadar yıl geçerse geçsin ışığını kaybetmez. Çünkü onun gençliği aynada değil, vicdanında saklıdır. Şimdi senden küçük ama derin bir şey istiyorum. Bir an dur, derin bir nefes al ve kendine şu soruyu sor. Ben bu beş erdemden hangisini gerçekten yaşıyorum? Hangisinden uzaklaştım? Farkında bile olmadan belki strese teslim oluyorsun. Belki geçmişin yükünden kurtulamadın. Belki şükrü unuttun. Belki de içsel erdemlerini yavaş yavaş kaybetmeye başladın. Ama güzel haber şu: her yeni gün geri dönmek için bir fırsattır. Yorumlara yaz, birlikte düşünelim. Çünkü stoacı olmak sadece okumak ya da bilmek değil, yaşamaktır. Her gün bir adım daha sade, daha dingin, daha erdemli olmaktır. Kalbinin dinginliğini koruduğun sürece bakışların genç, yürüyüşün sağlam, duruşun ışıklı kalır. Eğer bu felsefeyi daha çok insana ulaştırmak istiyorsan, bu videoyu beğen, yorumunu bırak ve kanalımıza abone olmayı unutma. Her videoda birlikte biraz daha güçleneceğiz, biraz daha sadeleşecek, biraz daha özgürleşeceğiz. Ve belki de birlikte yaşlanmadan büyüyeceğiz. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak dileğiyle unutma, gerçek güç içtedir.